Arkadaşlar, bugün de film köşesinde, aman film köşesinde, film satın aldığım filmlerde Davacı filmi var. Kemal Sunal en sevdiğim filmi. Jelatinin de açılmamış. Bunun için de Kemal abiye teşekkür ederim. Bu hediye olarak geldi. Yönetmen Zeki Ökten. Bir hıyar tarlası yüzünden davalık. Gerçi bu filmi herkes biliyor. Söylememe lüzum yok. Yani. Şimdiden videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bazı arkadaşlar soruyor kasetler, CD'ler orijinal değil diye ama orijinal. Hoşçakalın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Şu şekilde koyalım. Bu da bir